Pandemi sürecinde aslında evden çalışmaya geçiş sistemine hızlı adapte olduğumuz söylenebilir. Biraz da bu bir zorunluluğa bağlı olarak tabii gelişen bir süreç. Özellikle iş yerinde fiziki olarak bulunmasını gerektirecek durumlar dışında veya evrağa bağlı çalışanların dışında aslında evden çalışmaya geçiş gayet de hızlı bir şekilde yapıldı. Özellikle belli sektörlere tabii bu geçiş biraz daha rahat oldu. Yani bizler gibi destek, danışmanlık, hizmet sektöründe faaliyet gösteren firmalar buna çok daha hızlı bir şekilde uyum sağladı aslında. Evden çalışmaya geçiş sisteminin aslında bir takım teknik gereksinimleri var. Kurumlar tarafından bu altyapılar aslında oluşturulmuş olması gerekiyor ki sağlıklı bir çalışma sistemi olsun. Dolayısıyla bunlar mesela başlıklara baktığımızda temel noktada ofisteymiş gibi çalışma ortamının teknik olarak yaratılması lazım. Bunların başında santral sistemlerinin yapılandırılması, yönlendirme yapılması gerekiyorsa yönlendirme. Onun dışında ofisteymiş gibi çalışabilme ortamının oluşturulmasında server sisteminin, network altyapısının sağlıklı bir şekilde evden ulaşılabilir, güvenli bir şekilde özellikle evden ulaşılabilir olmasını sağlamak lazım. Bunların dışında kişilerin, çalışanların dokümanlara, bilgi ve belgelere sorunsuz bir şekilde, güvenli bir şekilde ortak bir platformdan ulaşılmasını sağlamak lazım. Yani kişi ofisten de çalışsa, evden de çalışsa aslında sonuç olarak sanal ortamda bir dokümana ulaşıyor ve o dokümanları sağlıklı bir şekilde alıp iletmesi gereken yerler varsa sağlıklı bir şekilde iletebiliyor. Dolayısıyla bunların ofisteymiş gibi bir ortam oluşturmasına imkan tanıması lazım. Burada sistem içerisinde uzaktan erişimin güvenli bir şekilde sağlanmış olması da çok önemli. Çünkü sonuçta sistemi dışarıdan erişime açıyorsunuz. Web'ten ve mobilden kullanımlar çok önemli. Yani sistem içerisinde bulunan her türlü bilgi, belge, doküman, müşteri hareketleri, gerek operasyon gerekse ticari uygulamanın içerisinde bulunan birçok aslında veriye siz mobilden veya web ortamından ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla bu tip sistemlerin sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlamak lazım. Evden çalışma sisteminin aslında gereksinimlerinden bir tanesi de çevrim içi toplantılar. Bunlar görüntülü veya görüntüsüz olabilir, fark etmiyor. Bu geçiş süreci biraz hızlı oldu aslında. Dolayısıyla insanlar bir takım platformlar arayış içerisine girdiler. Bunlar aslında daha önceden var olan teknolojilerdi. Fakat mecbur kalınca insanlar biraz da aslında hazırlıksız yakalandığımızı söyleyebiliriz. Burada tabii çok farklı platformlar kullanıldı. İşte görüntülü yazışma tarafında farklı farklı ürünlerin işte güvenilirliği sorgulandı. Ama hızlı bir geçişle aslında sürece dahil oldu. Hayatımızın bir parçası haline geldiğini söyleyebiliriz açıkçası bu tip sistemlerin. İnsanların, kurumların zorlandığı önemli bir nokta da Donanım sıkıntıları. Mesela masaüstü bilgisayarların evlere taşınması gibi böyle bir süreçler yaşadık. İnsanların aslında biraz daha artık günümüz teknolojisine uygun taşınabilir sistemler kullanılmasında fayda var. Bu tabii ki güvenli bir şekilde ofisteki server network altyapınıza bağlı olması durumunda taşınabilir bir cihazla aslında ofisteymiş gibi çalışma performansına sahip olabilirsiniz aslında. Süreç içerisinde başarılı bir taraf var. Adaptasyonda başarısız olan yapılar var. Bir süredir, hatta uzun bir süredir dijital dönüşüm diyoruz, e-dönüşüm diyoruz, dijitalleşme diyoruz, BPM süreçleri diyoruz. Süreçlerini aslında mobilize eden, bu süreçlere ayak uyduran, araştırıp inceleyip süreçlerini bir şekilde dijital dönüşüme uyduran firmalar aslında en az sorunla atlattı bu süreci diyebiliriz. Diğer tarafta başarısız olan firmalar da bu süreçleri gerçekten sadece izlemekle yetinen, süreçlerinin dijitalleşmesinin tarafında herhangi bir yatırım yapmayan, geciktiren firmalar aslında burada biraz sıkıntı yaşadığını söyleyebiliriz. Teknolojiye, dönüşüme, yeniliğe yatırım yapan firmalar bu süreci sorunsuz atlattı diyebiliriz aslında.